Herkese merhaba, tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Ehliyetim çalındı. Şu an elimde duran eski ehliyetim, yeni ehliyetim hiç elime gelmedi. Ve bununla ilgili süreci direkt şu anki yaşadığım duygularımla anlatabilmek için kameranın karşısına geçtim. Süreç nasıl oldu, ehliyetimi nasıl çaldırdım bunlardan bahsedeyim. Ama daha bunlara anlatmadan önce nasıl böyle bir sürece girdiğimi açıklayayım. Öncelikle burada Uber Driver yapabilmek için elimde gördüğünüz ehliyete bir yıl boyunca sahip olmanız gerekiyor. Şu şekilde, yani sınavı geçtiniz, bu ehliyete sahip oldunuz. Bu ehliyete sahip olduktan sonra bir yıl üzerinden geçtiniz ve ben Uber Driver yapmak istiyorum diyebiliyorsunuz. Üzerinden bir yıl geçtikten sonra buna hak kazanıyorsunuz. Git ki böyle böyle ben Uber Driver yapmak istiyorum artık. Burada condition kısmını T ekletmek istiyorum. Yani transport yapabilir ehliyetine sahip olmak istiyorum dedim ve gittim e- eklettim. Memur işlerimi hallettikten sonra bana evine postalayacağız dedi driver license'ını. Ama dijital versiyonunu zaten şu an itibariyle kullanabilirsin dedi. Tabii biz her şeyi dijital olarak kullandığımız için bu ülkede e, banka kartları olsun, diğer her şey olsun, her şey şu an dijital olduğu için bu kartlara ihtiyaç duymuyoruz. Dolayısıyla ben zaten driver license'ımı dijital olarak gördüğüm için e, bir problem olmayacağını düşündüm ve devam ettim hayatıma. Ama aynı zamanda kartımın, yeni kartımın, bu eski kartım, yeni kartımın da yeni driver license'ımın da gelmesini bekliyorum. Bir ay oldu yok. Bekle bekle yok. Neyse dün beni biri aradı. Ve kendini bir polis memuru olarak tanıttı. İşte bilmem ne polis şubesinden bilmem kim yani. Sarı çizmeli Mehmet Ağa yani bilmiyoruz. İşte senin ehliyetini bir tane adamın evinde bulduk. Birisi senin posta kutusundan çalmış olabilir. Sen hala aynı adreste mi oturuyorsun dedi bana. Dedim hala aynı adreste oturuyorum ama ben senin polis olduğunu nereden bileceğim? E dedi ki ben polis memuruyum, telefonunu nereden bulacağım? Haklı yani, telefonumu bulabileceği bir yer yok. Yani ehliyetini buldum ve sana getireceğim. Aynı adreste mi oturuyorsun dedi. Dedim aynı adreste oturuyorum. Akşam eve bir gittik. Kapının altından ehliyetim atılmış. Yeni ehliyetim. Ehliyetimi elime aldım. Zarftan yeni çıkmış gibi duruyor. Üstünde bir çizik var. Ama tabii şüphelendim. Bu şu demek oluyor. İki hafta önce evime gelmesi gereken ehliyet iki haftadır başka birinin elindeymiş. Yani bu süreçte biri bir şey yapmış olabilir mi diye şüpheye düştük tabii ki. Burada tanıdıklarımıza sorduk ne yapmalıyız, ne etmeliyiz falan. Onlar da bilmiyorlar. Hiç kimsenin başına neredeyse böyle bir şey gelmemiş. Bu da çok garip zaten. Polis aradım. Polis benim yapabileceğim bir şey yok vesaire dedi. İkinci, üçüncü aramamızda artık polis tamam biz bunun e, kaydını açtık. İki haftadır sende ehliyet yok ve böyle bir olay başına gelmiş. Ben bunu en azından polis sistemine kaydettim gibi bir şey söyledi. Ben öyle deyince dedim ki şu an yapabileceğim en iyi şey buydu ve bunu yaptım. Polisin bana söylediği şey en yeni bir ehliyet çıkartacaksın. E, ama şunun cevabını bana kimse vermedi. Rağmen bunun cevabını alamadım. Benim ehliyetimi alan kişi iki hafta boyunca benim ehliyetimle ne yapmış olabilir, ne yapabilir bilmiyorum. Eğer bunun cevabını bilen biri varsa yorumlarda bunun cevabını yazarsa çok sevinirim. Çünkü bana da yardımcı olmuş olur. Bu iki haftalık süreçte ehliyetimi çalan kişinin ne yaptığına dair hiçbir fikrim yok. Böyle bir olay yaşayınca Çok tedirgin oldum. Bugün hemen işten sonra halletmek istiyorum. Bunları da videoya kaydedeceğim. Böylelikle şu andan itibaren bütün duygumu, düşüncemi sizler de böylelikle e, görmüş olacaksınız. Umarım çözebiliriz. Yani kart değiştirmek mevzu değil aslında. Burada kartı değiştirip olayı çözdüğümüzün videosunu çekeceğiz ama umarım o iki haftalık süreçte bir sıkıntı olmamıştır. Çünkü buranın resmi işlerinde büyük problem var. Türkiye'de E-Devlet'ten her şeyi çözebiliyorsun ama burada inanılmaz yavaş işliyor sistem ve senin belki de mail adresinde, telefon numaranla, isminle bir sürü yerden sana kayıt mayıt bir şeyler açıp bir şeyler yapabilirler. O yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Bakalım göreceğiz. Şimdi videoyu burada sonlandıracağım. Açacağım. Bakalım orada bu problemi çözebileceğiz mi, çözemeyeceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. Bir dertlerimizi anlatacağız. Bakalım problemi çözebileceğiz mi, çözemeyeceğiz mi bilmiyorum. Hadi birlikte yola koyulalım diyelim. Arabadan inelim. Şöyle bir alışveriş mağazasının içerisinde hava rüzgarlı ama dört yüz dolar verdiğimiz mikrofonun burada çalıştığını umut ediyorum. Umarım rüzgarı müzgarı almıyoruzdur. Kaliteli bir içerik üretiriz. Evet, yaya geçidindeyiz. Tabii ki herkes beklemek zorunda. En sevdiğimiz kurallar. Evet, N S W'yi bulduk. Evet, N S W'nin önüne geldik. Şimdi polisle konuştuk. N S W'yi arayıp konuştuk. Çözemedik. Şimdi geldik burada. Bizzat kendilerine anlatacağız durumu. Ehliyetimin nasıl çalındığını anlatacağım ve çözüm bulmalarını isteyeceğim. Ee, tabii bu çalındığı süreçte çalan kişinin ne yaptığına dair hiçbir fikrim yok. Bu saatten sonra beni ne bekliyor onun, onun hakkında da bir fikrim yok. Ama polisin bana söylediği şuydu. Kesinlikle ve kesinlikle ehliyetini değiştirmen lazım dedi. Burada da öğrendiğim kadarıyla, daha içeri girmedim ama öğrendiğim kadarıyla kart number'ı değiştiriyorlar, license number'ı değiştirmiyorlar. O bile problem olabilir ilerleyen zamanlarda. Ama umarım sıkıntı yaşamayız. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım bize nasıl bir çözüm üretecekler. Göreceğiz ve çıktığımda zaten size bunları anlatacağım. İçeride çok videoyu uzun tutmak istemiyorum. Dışarıdaki sesler çok geliyor mu bilmiyorum ama şu an sıra bekliyoruz. Bakalım aşağı yukarı herhalde bir yirmi dakika sürecek gibi, aşırı kalabalık. Sıramızı bekleyeceğiz, derdimizi anlatacağız. Bakalım çözüm olabilecek mi, olamayacak mı göreceğiz. Çıktık, problemlerimizi çözdük. Şöyle anlatalım. Bu olay iki şekilde çözülebilirmiş. Ben iki yolu da sizler için öğrendim. Birincisi, buradaki memurlar size e, yeni ehliyet çıkartmanız konusunda yardımcı oluyor. Hızlı bir şekilde işlemlerinizi hallettikten sonra yeni ehliyete başvuruyorsunuz. otuz iki dolar bir ödeme yaptıktan sonra size yeni ehliyetinizi postalayacaklarını söylüyorlar. Zaten benim problemim posta kutusundan ehliyetin çalınması olduğu için ben adresimi değiştirdim, başka bir yere istedim. İş adresime istedim ehliyetimi. Dolayısıyla direkt bana gelsin ki artık kimsenin eline geçmeden ben ehliyetime kavuşabileyim.
Problemi böyle çözdüm. Ama ikinci bir yolu daha varmış. Bu da online olarak başvuru yapılabiliyormuş. Yani ben tekrardan ehliyet istiyorum. Ehliyetimi kaybettim. Ehliyetim çalındı. Bir şeyler oldu. Ehliyetimin başına bir şeyler geldi. Tekrardan yeni ehliyet çıkartmak istiyorum dediğinde bunu internetten online bir şekilde başvuru yapıp alabiliyor musun? Ben şu an başvurumu yaptım. Umarım yeni gelecek ehliyette problemi yaşamam. Umarım sizler böyle bir problemi hiç yaşamazsınız. Evimizin önüne geldik. Ee, ehliyet problemimizi çözdük gibi. Kartın siparişini verdik. Artık iş adresimize gelecek. Sonra birazcık da üç beş pakette Uber attık. O da en azından günlük ufak tefek bir gelirimiz oldu bize. Aşağı yukarı altı paket attım. O da yetmiş dolar falan. Bir buçuk saat sürdü sürmedi diyebiliriz, öyle bir şey. Böylelikle videonun da sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı kesinlikle unutmayın.